Siz gündeme getirmiştiniz bunu.
E, başka şeyde, yerde toplantılar yaptılar. Ankara'da, İncek'te, İstanbul'da, e, Konya'da filan e, ve ciddi manada e, bu milletvekilleri A K P'den ayrılıp çoğunluğu da Deva Partisi'ne, Babacan'a geçme öyle bir hazırlıkları vardı. Bu tedirginlik orada hala var. Sizin demin bahsettiğiniz işte Bülent Arınç'ın bak bunu almazsan işte kırk tane milletvekili falan. O daha önceki istifa edelim mi sorusuyla toplantılar yapanların aynısı mı değil mi bilmiyorum. Ama bildiğim bir şey var.
Evet.
Eğer oradan bırak öyle kırk kişi, elli kişiyi, yirmi tane milletvekili A K P'den istifa ettiği gün zaten film kopar. Ondan sonra seç, hangi ne seçime istediğin tarihte yap, bitmiştir. Zaten bütün kamuoyu araştırmalarında e, C H P, şey pardon A K P, e, M H P yüzde altı ile yedi arası. Yani ikisini topladığınızda otuz otuz yedi. Yani hayatta elli biri alabilecek bir e, şey yok. Ha bu arada mesela ilginç olan gelişme, şimdi Elvan'ı yaptın, tamam.
Evet.
Ee, e peki şeyi de genel başkan yardımcısı yaptın. Durup dururken hiç alakası yok şimdi.
Evet. Efkan Ala'yı.
Efkan Ala'yı. Ya Efkan Ala, peki Efkan Ala'yı niye yaptın? Ha, o zaman şu sorular geliyor tabii. Hani hep bunlar soru işareti. Acaba yeniden H D P seçmenini P K K'ya bir e, yani e, şey mi yapmak istiyorsun? E, bir umut vermek istiyorsun.
Yeni bir çözüm süreci.
Çünkü biliyorsun Efkan Ala denilen şahıs İçişleri Bakanı iken Dolmabahçe mutabakatında orada oturan adam.
Evet.
Ve Efkan Ala he, ilginç bir arkadaşımız. Benim de arkadaşım yani o kadar samimi olmasam da. Hatırlayın beyanatını. Peygamber Efendimiz diyor hata yaptı, biz yapmadık.
Evet.
Peygamber Efendimiz hata yaptı, biz yapmadık. Siz kimsiniz lan? Kimsiniz lan siz? Hazreti Peygamber'i suçluyor ya. Hazreti Peygamber'e hata yaptı diyor. Biz yapmadık diyor. Haşa siz peygamberi bile üstünde bilirsiniz.
Yani bir e, yeni, evet, genel başkan yardımcısı yapıldı.
Şimdi bu adam, bu adam tekrar genel başkan yardımcısı oturdu. E bu e, Lütfü Elvan ne diyordu? Hoca Efendi'ye düzdüğü e, maniler neler? Aman efendim o, o şey olimpiyatlarında, Türkçe olimpiyatlarındaki konuşmaları nereye koyacağız, taslim edeceğiz? Lütfü Elvan hele hele ya çok komik ya. Ben bu Türkiye'yi çok seviyorum Atakan Bey. Vallahi başka bir yere gitsek yaşayamayız ya.
Lütfü Elvan Haberleşme Bakanı. Van'da deprem oldu.
Evet.
Telefonlar çekmiyor filan. Beyanat veriyor e, Sayın Bakan. Eğer telefonlar çekmiyorsa diyor, beni bakanlıktan arayın diyor. Ya şaka gibi. Ya gerçekten şaka gibi ya. Beni arayın diyor ya.
Sa- Sa- sabit hattan ulaşın demiş, demek istemiştir Sayın Bakan.
E, yani ya bırak Allah aşkına <laughs> gözünü seveyim ya. Yani ben hepsini çok seviyorum ya. Bu A K P'yi falan Allah razı olsun. Devam et. Ha, tabii muhalefeti, muhalefeti de o kadar çok sevmeye başladım ki bu A K P e, sevgisinin önüne C H P'yi sevme, İYİ Parti'yi sevme e, geçebiliyor.
Anlıyorum.
Yani geçerse zaten şaşırırım.
Öyle mi? Anlıyorum.
Abi işte iki partinin de karman çorman içinde genel merkezleri böyle bakıyor.
Ee, evet. Yani e, belli ki e, bir e, Sayın Kılıçdaroğlu'nun şikayet ettiği, bunu sadece bugün söylemiyor, uzun süredir Millet İttifakı'nın parçalamaya yönelik, hatta devlet kurumlarının da içinde olduğu bir takım operasyonlardan bahsediyor. Ama e, İYİ Parti en azından bir refleks refleksle beraber Ümit Özdağ'la ilgili bir e, hemen parti disiplini sürecini başlattı.
Bunlar, bunlar doğru.
Ama e, Cumhuriyet Halk Partisi'nde hemen son olarak Sarıgül'le ilgili beklentiniz nedir? Sarıgül'ün siyaseten başarılı olma şansı var mı? Bununla bitirelim dilerseniz.
Sıfır.
<laughs> Çok çok kısa ve net oldu.
Sıfır. Sıfıra.
Peki niye, yani gerçekten sadece ego tatmini içinse siyasi siz bilirsiniz. Yani Türkiye'de siyasi parti kurmak, yürütmek, bunların e, parti binaları, teşkilatları masraflı da bir iştir. Yani sırf ego tatmini için böyle bir maceraya girilir mi?
O yıllar önce, yıllar önce biliyorsunuz bir parti kurma girişimi yaptı. Hatta Ankara'da e, Oran e, yakınlarında ana caddenin üzerinde e, sekiz katlı genel merkez satın aldı.
Değil mi? Genel merkez binası.
Beyaz bina meşhur. Oraya taşınacak filandı. Ama kendi kayıtlı mı, oğluna mı, torununa mı bilmem ama bunlar yazıldı o tarihte. Tamam, yeniden bir parti işte kurma bilmem ne filan. E, peki ne, nasıl yani yüzde onuna geçebilecek misin? Yok. Yani yüzde on az bir rakam değil.
Tabii.
E peki ne yapmak istiyorsun? Efendim ben de e, bir ittifaka dahil olurum. Hangisine? Cumhur İttifakı'na mı? Millet İttifakı'na mı?
Evet, kritik soru o.
Cumhur İttifakı'nı bilmem. Ama Millet İttifakı'na ben gireyim dersen seni orada kim alacak? Senin hikmeti vücudun ne? Yani böyle bir şey yok. Ben bunlar bunların arkasında yani Millet İttifakı'nı zayıflatmak noktasında olan kim çıkarsa çıksın. Ahmet, Mehmet, Ali kastetmiyorum. Yani bilmem şu yapıyor da öbürü yapmıyor. Şu sorunun cevabını ben sorarım. İsterse babamın oğlu olsun. İsterse Kemal Kılıçdaroğlu olsun. İsterse Yaşar Okuyan olsun. Arkadaş senin yaptığın bu hareket kimin işine yarayacak? Bu sorunun cevabını sorduğumda bunun karşılığında eğer saray çıkıyorsa evet, o da o zaman sen bilerek veya bilmeyerek sarayla ve çevresiyle yakın temas içinde olarak olmayarak illa A K P Genel Merkezi sana gelip de e, banka I B A N numaranı ver de sana on milyon gönderelim demezler.
Evet. Vermeleri lazım. Evet.
Yani böyle bir şey yok. Tek muhterem orada mesela e, siyasetçilerin, birçok siyasetçilerin çok yakın ilişkide olduğu müteahhitler var.
Evet.
Ve o müteahhitlerin bazıları bazılarıyla yıllar ötesine dayanan ahbaplıkları var. Acaba onların bir desteği olabiliyor mu, maddi desteği? İlla Tayyip'in talimatıyla gelip de banka kasasından sana gönderecek bilmem ne değil.
Evet. Bir anda etrafınızı, etrafınızı alan finansörler artmaya başlıyorsa bir yerden işaret almışlardır diyorsunuz.
İşte o soruların cevapları. Hayır tabii. Ya şimdi siz bak, Muharrem İnce bir otobüs e, kiraladım diyor.
Evet.
Evet. Bu akşam da işte evvelsi akşam televizyonda da söylüyor. Bu otobüs on yıllık diyor. Şimdi ben mesela soruyorum. Gösterir misin ruhsatını? on yıllık mı acaba? Otobüs ruhsatını bir bakayım abi. Sakın sekiz yıllık olmasın. Bir. Efendim e, biz e,
Benzinini, mazotunu para aramızda toplayıp koyuyoruz diyor.
önce önce ilk açıklamasında o iki ay önce on arkadaş diyor.
Evet.
Kendi aramızda bölüşüyoruz e, ve bu hareketi başlatıyoruz. Otobüsün şeyini biz... Ama evvelsi akşam duydum ki otobüste yirmi yirmi beş kişiyle gidiyorlar.
Hmm.
Otobüsün şoförü profesyonel bir şoför. E onun yardımcısı var, muavini. Bunlar para alıyor. yirmi kişi diyelim. yirmi kişi ile gittiniz. Peki sabah kahvaltısı yapıyorsunuz.
Konaklama var.
Öğlen yapıyorsunuz. Akşam yapıyorsunuz. Konaklama. Ona da Muharrem İnce diyor ki biz diyor hep pazarlık yapıyoruz diyor. beş yüz istiyorsa iki yüz elliye e, işi bitiriyoruz. Güzel. Abi yirmi kişi. iki yüz elliye bitir. Güzel. beş bin lira sen bir gece orada. En az beş bin lira da yedin içtin. üç bin lira da e, mazot. Onlar on beş bin lira. E sen kırk altı gündür dolanıyorsun. Hangi?
Evet.
Şimdi elliye çıkardı. elli arkadaşlar. Ya şimdi tabii inandırıcı olmuyor. Ha efendim sarayın çevresine çok yakın müteahhitlerle ilişkisi var mı? Yok mu? Onlarla bir yani illa oradan geliyor, buradan geliyor. Ben bilmem. Ama ben mesela ona bir soru sordum. O iki ay, üç ay önce.
Evet.
Sen dedim sarayın en muhtemet müteahhitlerinden yirmi tane sana soracağım soru var dedim. Muharrem, iyi dinle dedim dedim. Birinci soruyu soruyorum. on dokuzu daha sonra. Sen dedim Mehmet Cengiz'le tanışıyor musun? Ünlü müteahhit. En son e, ne zaman görüştün? Yan yana mı geldin? Telefonla mı görüştün? Ortalık karıştı.
Evet.
Onun üzerine hatırlayın, Yaşar Okuyan'a dedi mahkemeye veriyorum. Ya ben sana soru sordum. Benim bir iddiam yok. Ama hemen mesela Mehmet Cengiz beni aradı. Vallahi dedi ben tanımam etmem, şöyleydi böyleydi bilmem ne filan. Ben bir sefer dedi e, liman başındaki, federasyonun başındaki e, Nihat Özdemir'le Bursa'ya giderken e, işte babası vefat ettiydi.
Nihat Özdemir.
Onu başsağlığına Elmalı köyüne gittik filan. Tamam. Peki. Yani ben de dinledim. Peki hayırlı olsun dedim. Bir şey değil. Ben iddia etmiyorum ki. Ben sadece soruyorum.
Evet.
O kadar öfkelendi ki e, dava açıyorum dedi.
Açtın mı peki?
Bekledim, bekledim. Dava açmadı.
Açtım.
Ben bir ay önce dava açtım. Hangisi? Daha sonraki toplantıda yaptığı şey. O İzmir'de şimdi oturan beni ta- tarif ediyor. Ama ondan sonra da Yaşar Okuyan diyemedi. İşte bilmem kim, parti bo, e, boyuna parti değiştiren, şu aralarda C H P'de olan, eli kanlı, e, işte bilmem ne.
Evet.
Ben de çıktım söyledim. Delikanlı Diyemedi ama gazetelere yazdı. Ahmet Hakan yazdı. Yaşar Okuyan'ı kastetti. Nedim Şener'i yazdı. Bilmem ne filan. Ben de onun üzerine bir ay önce dava açtım.
Dava açtı.
yüz bin T L tazminat talebi, ceza davası. Bunun üzerine bu on gün, on beş gün önce veya yirmi gün önce, yok tabii yirmi gün önce o herhalde tebligat kendisine ulaştığında bana iki satır e, yazı yazdı. O dedi, bütün dedi e, destekleyenleri isimlerini çok yakında açıklayacağım dedi. İkinci satırında da aynen şunu yazdı. Çok saklıyorum onu. Sen çok kötü bir insansın. Hazreti Mevlana'dan devşirme Hazreti Muharrem Efendi. Çok kötü bir adam. O da bana dava açtı.
Size yazdı bunu.
O da o da bana dava açtı şimdi.
Anladım.
Ee, onun henüz tebligatı gelmedi. Davalıyız yani.
Anlıyorum.
İyi olur ya.
Ee, Sayın Bakanım çok teşekkür Çok, çok çok teşekkürler değerlendirmeniz, değerlendirmeleriniz için.
Yabancı.
Gerçekten uzun süredir e, sizinle sohbet edememiştik. İzleyicilerimiz de özlemişlerdi sizleri.
Teşekkür ederim.
E, memleketin vaziyeti biraz e, ortalık postu gibi. A, istifalarla biraz da işte doların değer kazanması şimdilik bir sular durmuş gibi görünse de Sayın Bakan da dikkat çekti. Yani Türkiye'de e, hiçbir şey düzelmiş değil. Yarın bir gün tekrar ne olacağı belli değil. Arada bu tür e, kur oynamaları her zaman ufak tasarrufçuyu buna göre pozisyon alan e, birkaç kuruş birikimi olanlar bundan zararlı çıkar dedi. Önümüzdeki günler ne gösterecek? Bunları da göreceğiz. Hem ekonomide hem siyasette Türkiye daha e, çalkantılı günler yaşayacak gibi görünüyor. Biz de zaman zaman e, siyasetin tecrübeli ismi e, Sayın Yaşar Okuyan'a danışacağız ve bunları sizlerle paylaşacağız.
Her zaman estağfurullah.
Sayın Bakanım tekrar iyi akşamlar. Çok teşekkürler yayınımıza katıldığınız için.
Tekrar teşekkür ediyorum. İyi akşamlar efendim. Sağ olun.
Sağ olun, iyi akşamlar.